Durma orada. Göt veren durma orada. Dön bana, dön dön. Erkek dön bana. Allah belanı vermesin. Herkese merhabalar. <laughs> Bugün de Granny Hard Mode'da oynuyoruz. Ama bugünkü challenge'ımız her zamanki gibi zorlayıcı. Ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? Bu benim halim. Ne olacak? Devam edelim. <laughs> Bugünkü challenge'ımız kardeşlerim. Böyle kulaklık takmadan, bak kulaklık takmadım gördüğün gibi. Kulaklık takmadan, Granny'nin sesini almadan bitirmeye çalışıyorum. Öyle. Bir de hiç ölmemeye çalışacağım. Hiç ölmeden, hem de Granny'nin sesini almadan, oyundan hiç ses almadan bitirmeye çalışacağım. Bakalım bitirebilecek miyiz? Allah kaç. Ben hiç ses almıyorum. Size ses gelecektir. Çünkü kulaklıktan veriyor sadece. Ben kulaklığı çıkardım. Kulaklığın sesini de kapattım. Ben ses mes almıyorum. Haberiniz olsun. Şimdi <clears throat> Granny geliyor. Hemen buradan kaçacağız. Ve hiç ölmemeye çalışacağım. Bakalım bitirebilecek miyiz? Nereden kaçacağız diyorsanız. Ben de bilmiyorum. Daha çözemedim orayı, nereden kaçacağımı. Nerenin parçası hızlı bulunursa oradan kaçacağım. <laughs> Nereden kaçayım ya? Allah. Granny gelmiyor. Tamam. Buradan ses yaptık. Buradan da şöyle. Buraya da bir tane ses yapayım. Şimdi Granny oraya bir gitsin bakayım, ben orada mıyım? Bir oraya gitsin. Biz de burada umarım ses yapmayız. Umarım. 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 Tamam, ses yapmamışız. Şimdi ses yapabiliriz ama devril. Güzel devrildi. Şimdi ne yapacağız? Bunu buraya atacağız. Tamam. Onu buraya attık. Ondan sonra buradan yukarıya gideceğiz. Buradan da buraya. Şuradan da şuraya. Bu arada Jake Paul'un maçı olacak. Saat tam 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 1 saat 10 dakika sonra. Evet, <laughs> saat 2:50'de şu an video çekiyorum sizlere. Saat 2:50. 3'e geliyor. Burada hiçbir şey yok. Tamam. 1 saat 10 dakika sonra Jake Paul ve Mike Tyson'ın maçını izleyeceğim. Bakalım kim kazanacak. Allah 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 Allah. Tüm Türkiye kilitlenecek ekrana. <laughs> Bakalım bakalım bakalım. Bence Mike alacak böyle, ezecek onu. Boşuna adama demir yumruk Mike demiyoruz. Ama adam 60 yaşında ya. 60 adam 60 yaşında. Dedem yaşında. <coughs> 60'larında adam. Yenebilecek mi bilmiyoruz.
Neyse. Bence şey olacak. Neyse ya, maç niye konuş? <laughs> Saat 3 olunca benim jeton böyle çalışıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Gel ses yapalım. Gelsin buraya. Gel bakayım Granny buraya. Granny içeri çıksın, biz içeri girelim. Silahımızı tamamlayalım. Silahımızı tamamladıktan sonra şu special key'imizi alalım. Special key'i alalım. Gel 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 gel. Şuradan ses yapıyorum. Hayır, düşme yere. Heh, tamam. Granny önüme çıkma birden, vallahi korkutursun beni ya. Zaten bir tane hakkımız var. Ölmemeye çalışıyoruz falan filan. Öyle hareketlerde bulunma, tamam mı? Böyle ani hızlı hareketlerde bulunma. Please, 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 please. Hızlıca oraya bıraktım. Gelir diye korktum. Ne yapayım? Gelir diye korktum. Oraya gidiyor olabilir şu anda. Burada kimse yoktur. Ya da bir kontrol edelim ilk önce. Bakalım şuralarda bir şey bırakmış mıyız? Buralarda kanalizasyon parçası var. Okey. Okey. Ben kaçar buradan. Ben buradan kaçar. Şuradan da ses yapıyorum. Buradan da aşağı iniyorum. Ses yaptık oradan. Granny bence oraya gitmen gerek. Bence. Gelme buralara. Şöyle araba anahtarını alayım. Canım benim. Araba anahtarımızı alıyoruz. Sesimizi yapıyoruz. Çok güzel. Çok güzel. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Bu arada araba şeyi gelmiş. CD gelmiş. Yani arabadan hızlı kaçılabilir. Arabadan mı kaçsak ya? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. <laughs> Arabadan mı kaçsam, başka bir yerden mi kaçsam bilmiyorum şu anda. Ama arabadan da kaçasım yok gece gece. Arabadan hızlı kaçabiliriz ama <sighs> sizler için kaçmayacağım. <laughs> Arabadan kaçmayacağım. Arabadan hızlıca kaçabilirdik. Neyse Granny kaçmayacağız. Başka bir yerden kaçacağım. Ya kanalizasyondan ya da kapıdan kaçacağım. İkisinden biri bakalım. Oğlum hiç parça vermiyor lan. Bu ne oğlum? Hiç sıfır. Ayıp ya. Ayıp ya. Ayıp Granny, ayıp. Neyse. Buradan şuraya. Burada bir şeyler var mıydı lan? Bak burayı da hatırlamıyorum ha. Buralarda bir şey yok ya. Tamam burayı hatırladım. Buralarda bir şey yok. Şunu bir indirelim. Diğer tarafa geçelim. Dartımızı alalım. Yukarıya aşağı indirelim. Ondan sonra kanalizasyona gidelim. Her şeyi yapalım hocam yani. Biz niye yapmıyoruz ki? Yapalım. Gel bakalım Granny'cik buraya. Gel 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 gel. Uyan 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 gel.
Police, open the door. Allah, birden buradan önüme çıkacak diye var ya, öbüm çok kopuyor ya. Çok korkuyorum ya. Tamam, bir şey yok, sakin olalım. <laughs> Hiçbir şey yok. Korkmayın, korkmayın çocuklar, ben buradayım. Mutfağı aramadık değil mi? Mutfağı aramadık. Oy, karpuz bunlar, karpuz. Karpuzumuzu aldık, bunları açıyoruz. Aha, kapı parçası bulmuş ama. Vallahi billahi. Kapı parçamızı bulduk. Kapı parçamızı yerleştirdik. Hocam direkt şunu alacağım. Burada bir şeyler yazıyor mu? 1, 2 falan filan bir şeyler. Yok, yazmıyor. Tamam. Buralarda da bir şeyler yok. Granny gelecek. Granny gelecek, korkuyorum. Aa, burada bir yazıyor. Tamam, bir yazıyor. Kitabı da bulduk. Güzel. Bak hep bu araba parçası ya. Ben bu araba parçası ya. Araba parçası ya. <laughs> Hep araba parçası çıkıyor, yeter ya. Sinirim bozuldu ya. Gel. Senin de sinirin bozuldu mu Granny? Seni niye bozulsun? Sen mutlu oluyorsun. Allah Allah. Biz burada uğraşıyoruz yani. Emek veriyoruz, anladın mı? <laughs> Geç bakayım buraya. Aç kapıyı. Kapımızı açtık pencereden. Hop, buradan da şuraya. Buradan buraya. Direkt karpuzu da getireyim bence. Granny ile uğraşmadan. Keselim. Kış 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 kış. Bakalım bakalım bakalım. Hemen bunu bir alalım. Karpuzu çaktırmadan çaktırmadan güzel. Umarım kapı parçaları çıkar. Hızlıca kaçarız. Uğraştırmaz bizi. Tabii efendim. <laughs> Tabii efendim. Granny gelebilir bu sesten sonra bu arada. Aha, Master Key buldum. Uf. Uf, aman tanrım. Dur bir yandan da. Aa, kapı sallandı. Vallahi kapı sallandı. Yeminime Kur'an kapı sallandı. Ay. Gel. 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 Fake. Aa, fake atamıyorum. Fake atamıyorum. Allah, az kalsın yakalıyordu. Gördün mü? Az kalsın yakalıyordu. Uy. Allah'tan baba profesyonel yatar domaltır olduğum için kaçabildim. <laughs> Ve vahşi seksi cazibeliğimden de kurtuldum bir yandan. Güzelliğim Granny kör etti bir an. Yoksa kurtulamazdınız siz. Haberiniz olsun. <laughs> Bunu bir açalım. Umarım tekrardan ses yapmamışızdır. Granny gelmez. Hadi. Ya bu nedir ya? Bu... Demedim mi kapı parçası, araba parçası çıkacak diye. Yeter ya. Hep araba parçası. Hep araba parçası. Hem evimi veriyorum, hem rezil oluyorum. Hem evimi veriyorum, hem rezil oluyorum. Bu nedir ya? Bir Granny dışarıya çıksın. Bizim burada işimiz var.
Gitti mi Granny? Umarım gitmiştir. Hemen ben dartımı alacağım. Güvenmiyorum bu göt lalesine. Aman Allah'ım dur. Çok heyecanlıyım şu anda. Nereden çıkacak? Buradan mı gelecek? Şuradan mı gelecek? Dışarıda büyük ihtimalle. Ay buradaymış, buradaymış. Oy. Oğlum bu karı var ya, delirtiyor insanı ha. Birden geliyor kafana bir tane pak bir vuruyor. Bitti. Zaten bir hakkımız var. Bizim dikkatli olmamız gerekiyor. Öyle. Hop. Kızını serbest bıraktık. Kızı şu an dua ediyor bize. Anahtar verecek bize. Anahtar. Anahtar lütfen. <laughs> Harry Potter'daki cin gibi söyledim lan. Cüce cinleri var ya böyle. Neydi lan onlar? Goblin miydi neydi? Bir şeydi. Çok şerefsiz onlar ya. Anahtar lütfen. <laughs> Hemen burayı açtım. Abi makas çık. Demesem makas lazım bize. Tamam. Diğer taraftan ses yapacağım şimdi. Gel bakayım buraya. Sesimizi yaptık. Oh. Kemik ASMR yaptım size, gördünüz mü? Kutur kutur sesi geldi. Kütür kütür. Allah. Granny gelecek. Neyse gelsin, sıkıntı yok. Gel hocam buraya. <laughs> Gel, gel buraya gel. La gel. Şunu kapatalım, bir aklımızda kalsın bir. Bir aklımızda. La gelsene oğlum. Sallana sallana geliyor ya. Ay atamadım. Yemin ederim bastım fare atmadı. Şerefime. Bastım fare atmadı. İkinci kez bastım tabi oradan geçmiş oldu. Geç attı yani. Bak senin yüzünden ölürsem fare seni var ya kırarım kırar. Adam ol. Şimdi. Var seninle bir mazimiz, yapma öyle şeyler. Şunu oraya attık. Bunu da alacağım. Gel bakayım buraya. Buradan ne çıktı lan bize? Buradan ne çıktı oğlum? Kayboldu anasını satayım. Lan ne çıktı oradan? <laughs> Vallahi hatırlamıyorum. Aa makas mı çıktı? He tamam. Oy kalın makası bulmuşuz. Kanalizasyondan kaçak. Oğlum akşam akşam B12'lerim gene yerinde ya maşallah. Vallahi iyi çalışıyor lan bu beyin. 7/24 B12 vitaminlerim yerinde oluyor ha. Haydi bakalım.
Şaka mısın lan sen? Şaka mısın oğlum? Kolunun altından geçti lan. Böyle kolunu açtı, üçgen yaptı, arasından geçti. Hayvan. Alnından bir tane öptüm. Helal et. <laughs> Çık git. Bir öpücük, bak bir öpücük attım. Çok sevdi, bayılıyor. Bak bak bak. Bayıl bir de, bayıl bir de. <laughs> Aşırı sevdi. Naz yaptı. Şu an utandı. Kıyamam. Utandı. Utandı. <laughs> Neyse, bize bir tane çekiç bulmamız gerekiyor. Aynen. Bize bir tane çekiç. <laughs> Bize bir tane çekiç lazım. Sadece Master Key bulmuşuz. Bunu bulmuşuz oğlum. Bir bok bulamamışız lan biz. Biz hiçbir şey bulamamışız. Hiç. Sıfır. Sıfır. Buradayım, buradayım. Alo. Kör gözünüz. <laughs> Tamam, bu burada kalsın. <clears throat> Bu burada kalsın. Ben şeye gideceğim. Kanalizasyona ineceğim. Yanda belki şey vardır. Kod vardır. Kod çünkü bulamadık kodu. Büyük ihtimalle aşağıdadır diye düşünüyorum. Buralarda değil. O zaman bu tarafta olabilir mi? Bir bakalım. Çünkü mutfakta değildi. Aynen, aynen, aynen. Abi ben bu sporu biliyorum yani. Anladın mı? Ben bu sporu biliyorum. Bu sporun da önden gelenlerindeyim. Artist ne arar pazarda yani, anladın mı? Hemen buradan. Umarım uyanmamıştır. Umarım uyanmamıştır. Selamun aleyküm demez. Çünkü biz de aleyküme selam deriz. Ay geldi geldi geldi. İyi ki silahımı aldım ya. Tamam, bayıldık. Bunu da buradan aşağı atıyoruz. Şunu da alıyoruz. Bayıl lan hıyar. Kovalama beni. Bize sadece padlock ve çekiç lazım. Padlock, çekiç, padlock, çekiç, padlock, çekiç. Ve bir, tamam. Hocam anahtar. Anahtar lütfen. Lan <laughs> oğlum eksik var, eksik. Tornavidayı götürmedim daha. Tornavidayı götürmemişim. İkinci olarak bir tane Snickers. Bir tane Bounty. Oğlum nerede ya o anahtar? Anahtarı neden almadık mı daha? Anahtarı neden almamışız? Allah belamızı vermesin. Allah, Granny geliyor. Gel. Gel gel gel. Hop. Güzel. Daha bir de kuşu öldüreceğiz biz. <laughs> Gerçi kuş kanalizasyon anahtarı veriyor. Kanalizasyondan kaçmayacağım. Vazgeçtim. Kapıdan kaçacağım. Bir gidelim şu nenenden mi alalım artık. Kapıdan, arabadan kaçsaydık keşke ya. <laughs> Keşke arabadan kaçsaydık ya. Şu an var ya çok üşendim. Dur bir dakika şey yapayım. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
O zaman ya da vazgeçtim, vazgeçtim, vazgeçtim. <laughs> Çok vazgeçiyorum ya. Gidecektim kuşun altından kuş yemini alacaktım. Kanalizasyondan kaçmaya yeltenecektim. Sonra dedim ki vazgeçeyim, boş ver. <sighs> Ne yapsam diye düşünüyorum ya şu anda. Ya da kanalizasyondan mı kaçsak ya? Kanalizasyondan kaçsak daha mantıklı değil mi ya? Kanalizasyondan kaçalım ya. Biz niye uğraştırıyoruz ki kendimizi? Değil mi Granny? Kanalizasyondan kaçak. Bence. Bir bakayım orada var mı yani uzun sopa? Uzun sopa orada varsa kanalizasyondan kaçalım babacım. Biz niye kendimizi yoracağız? Gel bakayım, gece gece yormayalım kendimizi. Ne demişler atalarımız? Vallahi ne demişlerse çok iyi demişler. Atalarımıza uymak lazım. Uzun sopa yok. Uzun sopa yok. Aa, çekişten çıkacak. Doğru, bir dakika. Çekişten çıkacak da kardeşim et yok. Dart yok. Dart nerede? He, dart burada, tamam. Dartımızı alalım. Orayı açalım. Kuş yemi versin inşallah. Çekişten de bize uzun sopa versin. Oyunu bitirelim. Artık yeter. Yeter. Burama kadar geldi yani. Tamam. Kuş yemini verdi dediğim gibi. Arada bir adam oluyor. Saksısı çalışıyor. Şuraya attım. Granny gelecek. Granny gelecek. Hızlı gelecek. Gel bakayım buraya. Çünkü burası hard modu bebeğim. Dur, suratıma gelebilir. Suratıma her an gelebilir. Dikkatli olacağım. Ses almıyorum çünkü. No ses. Anladın mı yani? Ay. Bu sefer alıştım, alttan vuruyorum, üstten vurmuyorum çünkü buralarda bug'a giriyor. Kafasına yapıştırdım bir tane Osmanlı tokadını. Puh, senin ben sıfatını <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Şu tipe bak ya, şu tipe bak ya. Buradan aşağı ineceğiz, gel. Buradan aşağı kuşun yanına direkt gideceğim. Direkt kuşun yanına gideceğim. Kuştan kanalizasyon anahtarı alacağım. Ondan sonracığıma kaçacağız, yeter ya. Yeter. Tadı kaçtı. Tadı kaçtı. Vallahi tadı kaçtı. Yani 18 dakika video mu olur? Olur. Ama yeter. Saat 3 yani arkadaşlar. Şimdi yukarıdan vuracaklar. Yeter ama ne yapıyorsunuz diyecekler. Yeter. Bağıracaklar bana. Buralarda bir şey yok. Buralarda da bir şey yok. Buralarda granny yok. Atla. <clears throat> Güzel parçalar bulduk. Çekici de bulursak oyunu bitireceğiz inşallah. Maşallah hocam. Bunları da atıyorum. Bunları da atıyorum. Yalandan, dümenden. Attık. Bunları ben bir alayım. Hocam çekiç. Bak çekiç. Bak ağzımla çağırıyorum. Ç, E, K, I, C. Çekiç. Kodlamasını da yaptım. Manifestledim. Gönderdim, kabul ettim. Evrenden geri gelsin bana çabuk. <laughs> <laughs> Manifest bile yaptım. Lütfen çık şuradan. Hadi bakayım. Oh be, oh be. Manifest, manifest, manifest. <laughs> Allah. Dur tamam, çıktı çıktı, tamam çıktı. Allah, ses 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 yaptım, ses yaptım. Granny gelsin, Granny hemen bir hapse atalım. Granny hemen bir hapse atalım hocam. Uzun sopamız da böyle kalın, Granny'e sokmalık. Onu da bulursak oyunu bitireceğiz. Bu kadar. Teşekkürler izlediğiniz için. Bu kadar. Hemen bir uzun sopamızı da çıkartalım. Kanalizasyondan kaçışımızı tamamlayalım. Yalnız tek sıkıntı yer neresi kaldı biliyor musunuz mu? Ses algılamıyorum ya. Örümcekten kaçacağız. Örümcekten kaçacağız. Umarım ölmeyiz. Yani benim double hıyar skill'lerime güvenerekten, pardon, double hıyar magnum skill'lerime güvenerekten ve nahın gücüne de güvenerekten kaçabileceğimizi düşünüyorum. Granny'nin bizi yakalayamayacağını ve örümceğin de bizi yakalayamayacağını düşünüyorum. Ölmeden aşağı tüm parçaları toplamayı başardım. Önemli olan şimdi diğer tarafa taşımak. Örümceği atlayarak. Ses de alamıyorum. Biliyorsunuz örümcek hızlı ve bırakmıyor peşimizi. Kolay kolay. Ve onu görmezseniz nane yiyorsunuz. O yüzden hem ses almıyorum. Oy, dışarı çıksaydım direkt beni yakalayacaktı. Abo. Gördünüz mü? Allah. Ay, diğer tarafa geçti, dur. Koş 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 koş. Lan hapşuruk mu gelecek? Bir dakika, hapşuruk gelme, dur. Sırası değil. Sırası değil. Eşşoğlu eşek, dur. Ananı. Ay. Yandan geçerken bir baktım şerefsiz bana doğru geliyor. <laughs> Ay. Zar zor götü kurtardık. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. O neydi öyle? Allah, kim bilir nerede ya? Kim bilir nerede ya? Durma orada. Göt veren, durma orada. Dön bana, dön dön. Erkek dön bana. Allah belanı vermesin. Ay. Ben dedim hapşuruk gelecek, 3 dakika sonra geliyor ya. 3 dakika sonra geliyor ya. Bu nedir ya? Makasla var ya, senin götünü keseceğim, götünü. Gelme, kovalama beni. Oyunu bitirdik lan. Baba Pro yatar domaltır kazandı. Abi bu kadar basit bir oyun, tamam mı? Tam tamına oyunu bitirdik 22 dakika video süresinde. Bu sizlere gelsin, bu da Granny'e. Uf, ne çaktım lan.